Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere koltuk yıkama işlemlerini adım adım anlatacağım. İlk olarak koltuklarınızı özel, köpürmeyen şampuanımızla ıslatıyoruz. Bu ürün koltuğa zarar vermez, kirleri yüzeye çıkarır. Sonra tamamen bitkisel içerikli, firmamıza özel temizlik ilaçlarımızı uyguluyoruz. Ardından fırçalama makinemizle koltuğun tüm yüzeyini detaylıca fırçalayıp derinlemesine temizlik sağlıyoruz. Üçüncü adım antibakteriyel buharlı temizlik. Bu işlem yüksek ısıyla bakterileri yok eder, kirleri yumuşatır. Daha sonra Alman malı Karcher vakum makinemizle koltuğunuzu temiz suyla duruluyor, şampuandan arındırıyoruz. Son aşamada özel kuru vakumla fazla nemi çekiyor, koltuğun kurumasını hızlandırıyoruz. Tüm işlem sonrası kalite kontrol yapıyoruz. Çıkmayan lekelere özel ilaçlarla nokta müdahalesi uyguluyoruz. İsteğe bağlı olarak mis gibi kokan koltuk parfümümüzü de sıkıyoruz. Ortalama işlem süresi 1,5-2,5 saat. Yazın 4-6 saat, kışın ise 8-10 saatte kurur. Her şey profesyonel, hijyenik ve müşteri memnuniyeti odaklıdır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki temizlikte görüşmek üzere.